Bunlar bizim otağımızın içerisindeki yavrularımız. Anneyi yine oradan ürkütmüşler. Anne de bir başka yere taşımış. Çok şükür yağmur almayacak bir yer. Anne şimdi yanımızda. Buranın yerini göstermemeye çalışıyorum. Annemizin mamalarını yedekledik. Maalesef dostlar bu canları bir türlü rahat bırakmıyorlar. Ya bu yavruları da zor bulduk. Yaşatmaya çalışıyoruz. Mücadeleye aynen devam ediyoruz. İnanın yetişmek gerçekten çok zor. Şimdi annemizin konservesini de yedireceğim. Yavruları buradan hiç ellemiyoruz çünkü koyacak başka bir yerimiz yok. Otağı yapıyoruz. Orada rahatsız ediyorlar. İşte sağlıkları yerinde birbirine sığınmış yatıyorlar. Hadi Allah'a emanet olun bebişler. Annemizi eski otağımızın yanında doyuruyoruz. İşte konservelerini verdim. Güzelce karnını doyursun. Çünkü sekiz tane yavruya bakmak kolay bir şey değil. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Burada da bebişler var. Siz ne yapıyorsunuz? Birbirinize sokulduğunuzda ısınmaya mı çalışıyorsunuz yaramazlar? He? Hadi gelin gelin. Karnınızı doyuracağız şimdi. Mamalar getirdik. İşte bu şekilde yaşamaya çalışıyorlar. Bugünkü şansımıza da bunlar çıktılar. Şimdi hemen konservelerini ve mamalarını verelim. Güzelce bir karınlarını doyursunlar. Anneleri var sanırım. Bizi görünce uzaklaştı. Sen uyandın mı? Yaramaz. Şimdi buraya konservelerini açtık. Yine yağmur almayacak şekilde mamalarını da yedekledik. Birkaç tanesi uzaklaştı. Daha yeni insan görüyorlar, korkuyorlar tabii. Olduğu gibi bırakıyoruz. Uzaklaşacağız. Ondan sonra da gelip karınlarını doyuracaklar. Biz diğer canlara yetişmek için hareket etmek zorundayız. Başka hiçbir çaremiz yok. Hadi bakalım. Burada gene sığınacak bir yerleri var. Sen çok güzelsin biliyor musun? Ufaklık. Hadi afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Çocuklar etrafımızı sardı. Mamalarını verdik. Tamam tamam evladım tamam. Geldim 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 güzel çocuklar. Hadi. Afiyet olsun. Biz diğer kardeşlerinizin yanına gidelim. Hadi bakalım doyurun karnınızı. Tamam size de getireceğiz. Size de hepinize yetecek kadar var. Hadi afiyet olsun. Bu bölgedeki çocuklara da seslendik. <coughs> Çok pardon. Farklı farklı yerlere mamalar koyuyoruz. Şimdi burayı da dolduracağız. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Koca olan sen de mi buradasın? Gel gel gel. Hadi bakalım. Afiyet olsun çocuklar. Yine birçok noktaya mama bırakmamız gerekiyor. Hala gelen canlar var. Hadi gelin bakalım. Gel gel.
Bunlar bizim iki anneli yavrularımız. Mamalarını getirdim. Şu hala bir bakın dostlar. Kardeşler, anneleri de burada. Hemen. Tamam, siz çok mu acıktınız? Hemen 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 açıyorum. Hemen açıyorum. Hadi bakalım. Bebişleri iyice doyurdum. Konserve kutuları burada. Şimdi onları da alacağım. <laughs> Anneleri de burada. Şimdi müsaade ettim. Onlar da karnını doyursun. Süt yapsınlar. Siz büyükler çekilin bakayım. Anneler yiyecek. Sonra da kuru mamalarını yedekleyeceğim. İşte bebişler doydu, çekiliyor. Çok şükür. Hadi afiyet olsun. Balkıcığım, sen neredesin, neredesin? <laughs> Yalavaş çocuk neredesin? Yalamaş, yalamaş, yalamaş. He? <laughs> Özledin mi sen beni bebişim? He? Geldim, geldim, geldim. Sana hemen şimdi konserveni verelim. Gel, gel. Aferin. <laughs> İşte böyle mutlu. Arkadaşlar da geldi bizimle. Heh, oraya götürecekmişiz mamasını. Tamam, getiriyorum. Balkız'ın konservesini verdik. Şimdi başında bekliyoruz karnını doyursun diye. Birkaç kez daha söylemiştim. Balkız'a biraz fazladan konserve veriyorum. Çünkü bu diğer çocuklar her yere gidip bir şeyler yiyebiliyor. Ama Balkız buradan kesinlikle ayrılmıyor. O yüzden ona biraz daha torpil yapıyormuşuz gibi görünüyor. Aslında hiç de öyle değil. Siz yediniz ya az önce bir sürü mamalar. Ha? Yaramazlar. Hadi bakalım. Afiyet olsun kızım. Bir taraftan da kuru mamalarını yedekliyoruz. Karnımız doydu. Mamalar yedeklendi. Dövüşler de şöyle sevelim. Oyun zamanı. Değil mi kızım? Hadi bakalım. Tırcık. Seni zaten seviyorum şişko. Seni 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 yaramaz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Tamam mı kızım? Ben yine gelirim. Bakın dostlar, şehrin güney kesimindeyiz. Arifiye Belediyesi ilçe sınırlarında. Bakın bu çocuk yeni ve hasta. Pembe küpeli. Gel gel. Bunlar da yeni atılmışlar. Gel gel sen bana gel, korkma. Bakın ağzından salyalar akıyor. Geçen de yayınlamıştım. Hastalık kapıyorlar, ondan sonra da atıyorlar diye. Arka ayakta sakat. Gel gel. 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 Buradakiler bizim çocuklar. Şöyle çevreyi göstereyim. Şimdi hemen mamalarını vereceğiz. Birkaç noktaya döküyoruz ki panik yaşamasınlar. Bu çocuk da geçen hafta atıldı. Yeni yeni bizlere alışıyor. İşte durumu bu. Bu da pembe küpeli. Küpe numarası S üç yüz on. Ama diğerlerini okuyamadım. Görüyorsunuz ürkekler maalesef kaçıyorlar. İşte durum bundan ibaret dostlar. Hala getirip getirip ölüme atmaya devam ediyorlar. Küpe numaraları üstlerinde. Bunların tamamı Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde kısırlaştırılmış. Sonra da getirip buraya atılmışlar. Bu da öyle. Gel evladım. Gel. Gel, gel, gel. Gel bakayım senin küpeni, gel.
Bir haftadır bakıyoruz. Hep gece denk geldiğimiz için çekememiştim. Bunun da küpe numarası S iki yüz doksan iki. İşte hali bu. Bunlar da bizim baktıklarımız. Bakın onların kiloları, her şey yerinde. Şimdi mamalığımızı doldurduk. İşte acıkan çocuklar buradan karınlarını doyuracaklar. Hadi Allah'a emanet olun çocuklar. Bu bizim yeni doğum yapan annemiz. Daha bir haftalık yavruları var. Özlemiş, şimdi kucağımdan ayrılmıyor. Ben buraya mamalarını getirdim. Maması burada. Değil mi güzel kızım? Güzel anne, güzel anne, güzel. Şöyle geç çekeyim, şöyle şöyle. Güzel çocuk. Hadi bakalım. Bir de bebişlere bakalım. İşte bebişlerimiz de buradalar. Şöyle göstereyim. Tombiş tombiş yatıyorlar. Göbekleri sermişler. Yuvaları da sıcacık. Hadi yatın bakalım. Allah'a emanet olun. Aferin bebişlerim. Ne oldu? Niye sinirlendin? Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Bir taraftan da yağmur çiselemeye başladı. İşte diğerleri de geliyorlar. Gel, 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 gel. Hepsi toparlansın, güzelce bir karınlarını doyursun. Geldin mi, geldin mi, geldin mi, geldin mi güzel çocuk, geldin mi, geldin mi? Aferin, aferin. Nasıl mutlu oluyorlar. Hadi bakalım, afiyet olsun. Hava kararmaya başladı. Ancak bu kadar görünebiliyor. Şöyle mamalığı göstereyim. Yine her zamanki gibi bomboş. Hiçbir şey yok. İşte çocuklar etrafımıza toparlandılar. Şöyle mamaları bekliyorlar. Tamam, tamam, açtık, açtık, açtık. Şuraya bak. Tamam, tamam evladım, tamam. Mamalığın iki gözünü de tamamen doldurduk. Korkma evladım, korkma, korkma, korkma. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bir sürü cam var işte. Yanımdalar. Yine burada. Onlar da sırayla gelip karından doyuracaklar. Yine burada da çocuklar sıralarını bekliyor. Afiyet olsun. Bu bizim geçen hafta doğum yapan annemiz. Buraya mamasını açtık, konservesini yedirdik, karnını doyuruyoruz. Ben şimdi sizlere bebişleri de göstereceğim. İşte buradalar. Şöyle tombiş tombiş yatıyorlar yaramazlar. Çok şükür yerleri güzel, kulübeleri var, ıslanmıyorlar ve üşümüyorlar. Hadi Allah'a emanet olun.
Bunlar da farklı bebişlerimiz. Artık gözleri açılmaya başladı. Yuvadan çıkıyorlar. İşte annemiz burada. Mamalarını doldurdum şimdi. Dışarıda karnını doyuruyor. Bakın sesi dinlerseniz yağmur da başladı. iki, dört, altı. Şöyle çevreyi de bir kontrol edeceğim. Dışarıya çıkan var mı? İnan panikten, yetişmeye çalışmaktan hepsinin sayısını da karıştırdım. Hiç sakın dışarı çıkmayın, tamam mı? Yuvaları kuru. Şimdi ben çevreyi kontrol edip ondan sonra mamaları içeriye alacağım ve hareket edeceğiz. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Yavrularımızı kulübünün içerisine toparladık. Dışarıda yağmur başladı. Konservelerini açtık. Burada doyuralım ki dışarıya çıkmasınlar. Önce konservelerini yiyecekler. Daha sonra kuru mama da yedekleyeceğim. Hadi korkmayın evladım. Olanı bitirin. Tekrar getireceğim. İşte açlıktan bunu yapıyorlar dostlar. Tamam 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 tamam. Hepinize yetecek. Hepinize yetecek kadar var. İşte bunlar geçen atılan o küçükler. Şimdi buraya da kap getirdik. Biraz da buraya açacağız. Hepsini doyuracağız. Tamam tamam tamam. Tamam, korkmayın. Hiç merak etmeyin. Burada da bir sürü çocuk var. Onlar büyük olduğu için kuru mama yiyecekler. Sen gel bakalım, sen gel, sen gel. Bunlar yedi bebişimiz, onların yanındayız. Bu çocuk da çok acıkmış, ona da müsaade ettik karnını doyurması için. Büyük canlar yanımızda, onların da kuru mamalarını vereceğiz. Ama önce hep söylüyoruz bebişler.
Mustafa Samet Sayhan, Ahmet Tahir Dayhan, Hatice Ünal, Tuğçe Sönmez Yılmaz, Aliye Yılmaz, Şükriye Erten, Yusuf Coşkun, Necla Dedeman, Teknur Karakuş, Türkan Zaren, Baki İnan, Recep Mumcu, Necati Gökhan Eryiğit, Orhan Yaşar Mestoğlu ve Sema Kavas'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.